Son üç, iki, bir ve açtık. Bu ne abi, bu ne? Slime malzemelerine benziyor lan bunlar. Abi saat göndermiş bana. Beni kızdırma ulen demiş. Ulen, ulen. Sen bizim peşimize düşerken biz kızmıyoruz da biz iki laf ettik mi hemen sen kızacaksın. Abi böyle doktor eldiveni gibi eldivenimizi taktık. Köpürmeye başladı. Bak bak bak. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Büyük sabırsızlık içerisinde olduğunuzu bildiğim için çok uzatmadan videoya geçeceğim. Dün hatırlarsanız bir kutu gelmişti. Evet, şöyle videonun sonuna doğru bize bir kutu geldi. Gönderen Siren Head, alıcı Seyyah. Siren Head'den bir kutu geldi. İçinde ne var bilemiyorum ama çok da merak ediyorum. Siz de bugünkü, daha doğrusu dünkü videoda bayağı bir şekilde merak etmiştiniz. Abi lütfen aç, abi lütfen aç. Ben de sizi kırmadım. Şimdi bu kutuyu sizlerle birlikte açacağım. Acaba içinde ne var? Yenilecek bir şey mi var? Bazıları demiş ki abi sakın dikkat et, içinden bir şey çıkabilir. Çok tehlikeli şey olabilir. Karton kes olabilir. Koronavirüs atmış olabilir. Psikopat bu, her şeyi yapar. Kendi bile girmiş olabilir diyenler var. Güzel yorumları arkadaşlar aslında videoya koymak isterdim ama hepinizin yorumu güzel olduğu için ne yazık ki seçemedim arasından. Ama ileriki videolarda mutlaka yorumlarınızı arkadaşlar videoma ekleyeceğim. Şimdi kutuyu açmadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın, büyüyen bir ailemiz var. Mutlaka videolarımıza like atmayı her seyreden, bakın her seyreden arkadaşımız mutlaka videoya like atsın ve bizim seyyah tayfaya mutlaka katılsın, bildirimleri açsın. Bütün seyreden seyyah tayfa like atmayı unutmasın. Like'ımız beş bin on bin artık geçsin arkadaşlar lütfen. Sizden rica ediyorum. Seyyah tayfaya destek olun. Hadi şimdi şu kutuyu artık açalım. Evet, kutumuzu ön kısmını kestim arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geri sayım yapıyoruz. Haydi birlikte, haydi hep birlikte. Son üç, iki, bir ve açtık. Evet arkadaşlar, kutumuzun ön kısmını kestik ve açtık. Bakın bakalım içinde ne var. Ben korktum aslında değişik şeyler çıkar diye. Ama içinden böyle krem tarzı şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi tek tek inceleyeceğiz. Bu ne abi? Bu ne? Şöyle bir şey çıktı. Şöyle masaya bırakacağım. Yine bunun böyle farklı bir versiyonu çıktı arkadaşlar. Kullanılmış, bir de kullandığı şeyi göndermiş bize. Ben anlamadım ki bu ne, krem falan göndermiş. Bu ne abi, bu ne? Slime malzemelerine benziyor lan bunlar. Ciddi ciddi slime malzemelerine benziyor. Bu ne? Yine şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle pembe kırmızı karışımı bir şey. Bu da böyle slime malzemesine benziyor. Neyse. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir saniye. Abi saat göndermiş bana. Dedemin köstekli saatini göndermiş. Baksana. Ben bunu kullanırım lan. Bir saniye lan. Abi dur, bizi hipnoz falan eder. Bu psikopat var ya, normal bir şey göndermez ama bunun altında bir gizem yatıyor. Baksana şöyle simgelere falan bak bak. Bak şimdi bak, odaklasın. Şimdi şurada bir şeyler falan var. Arma falan var galiba. Neyin simgesi ben anlamadım ki. İçini açayım bir. Saat de tam biri gösteriyor var ya. Tam bir. Şu anda saat biri sekiz geçiyor. Abi bu kadar olmaz. Bu kadar tutmaz. Yalnız saatin pili bitmiş galiba. Var bunda bir şey. Bunda bir hile var. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne abi? Krem, slime. Bir tane de kağıt var içinde. Kağıda ne yazmış?
Ne yazmış? Ne? Hepsini karıştır siren kafa. Abi bu iyice bizde kafa buluyor ha. Bunların hepsini nasıl karıştıracağım lan? Vallahi iyice bizde kafa buluyor. Başka da bir şey yok. Bakın. Kutu boş. Başka da hiçbir şey yok. Ben şöyle kutuyu şuraya atıyorum. Şimdi ne yapacağız bilemiyorum. Bunların hepsini niye karıştıracağım? Ben yine bunu siren kafaya sormak istiyorum arkadaşlar. Bir siren kafaya soralım. Ne yapmamız gerektiğini bana böyle yemek tarifi gibi bir şey göndermiş. Hepsini karıştır demiş. Ne yapacağız bunlarla? Macun mu yapacağız? Slime mi yapacağız? Ne yapacağız? Bilemiyorum. Bu acaba imalı bir mesaj mı atmış acaba bana? Ha? Kim elimde demek istemiş? Videoya bir dakika ara verelim ve size mükemmel bir uygulama anlatayım. Arkadaşlar biz YouTuber'ların pahalı ekipmanlara ihtiyaçları var. Çünkü çok fazla sayıda video çekmek ve hızlı bir şekilde render yapabilmek için ciddi anlamda masraflarımız var. Bu masrafları karşılayabilmek için internetten bir uygulama buldum. Adı Binomo. Gerçekten birçok ihtiyacımı bunun sayesinde karşılayabildim. Şimdi sizlere tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Binomo uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Grafikler var. Şimdi biz burada analiz ve tahmin yoluyla para kazanmaya çalışacağız. Ben tahminlerime göre arkadaşlar gördüğünüz gibi grafik yukarı çıktığı için ben iki yüz lira yukarıya doğru işaretledim. Eğer bu iki yüz lira arkadaşlar yukarı doğru devam ederse kısa bir sürede ben para kazanmış olacağım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kısa sürede üç yüz kırk sekiz T L kazanmış oldum. iki yüz lira yatırarak üç yüz kırk sekiz lira kazanmış oldum. İşte bu. üç yüz kırk sekiz T L'ye zaten ihtiyacım vardı. Siz de kazanmak istiyorsanız tek ihtiyacınız olan bir telefon, internet ve Binomo. Size özel bir promo kodum var arkadaşlar. Eğer gerçek hesabınıza evde kal yazarsanız yüzde yüz bonus alıyorsunuz. Para kazanabilmek için aşağı açıklama linkinden Binomo'yu indirebilirsiniz. Binomo'ya girip gerçek hesabınızdan evde kal promo kodunu kullanırsanız gerçek hesabınıza yüzde yüz bonusu almış olursunuz. Hey Siren kafa. Hey siren kafa dedik, bakalım cevap verecek mi? Ben de seni adam sanmıştım. Zaten bundan adam olmaz. Bundan olsa olsa kardan adam olur. Ne diyorsun yine be demiş. Bana bak, atar yapıyor. Ulan ben bunu her türlü var ya, her türlü yerim. Ne demiş? Ben de seni adam sanmıştım dedim. Hala bir şey demedi. Yazıyor bak, yazıyor. Bak utanmadan bir de yazıyor. Ne oldu lan? O. Ne demiş lan? Yine. Bana bak lan. Bana bak. Ağzını bozma. Ağzını bozma. Gerçi sende ağız mı var? Çöp gibi. Çöp gibi. Maşallah. İyice sinirlendirelim. Şu gönderdiği hediyelere bak. Manyak mısın oğlum sen? Bakalım ne diyecek.
E hadi yaz. Yazsana. Ne dedin sen? Beni kızdırma ulen demiş. Ulen. Ulen. Sen bizim peşimize düşerken biz kızmıyoruz da biz iki laf ettik mi hemen sen kızacaksın. Seyyah tayfa kızar mı? Seyyah tayfa korkar mı? Seyyah tayfa atar yer mi? Atara atar gidere gider. O zaman biz ne yapıyoruz? Hemen şu soruyu soralım. Ya tamam bırak atar. Ya tamam bırak atarı. Neden bana saçma bir hediye gönderdin? Ne yapacağım ben senin slime'larını? Bir de kullandığın o pis yüz kremlerini. Adama bak ya. Bana kullanılmış krem gönder. Ulan zaten hayır olsa sıfatına ayrı olur. Sıfatın böyle pişmiş kelle gibi. Bakalım ne yazacak? Ne yapmamı istiyor? Niye karıştırayım lan birbirine bunları? Karıştır onları. Biliyorum zaten. Zaten kullanım kılavuzu gibi yazıp göndermişsin. Neden karıştırayım? Ne yapmamı istiyorsun? Ben kimyager miyim? Ya da slime kanalı mıyım? Ha? Niye karıştırayım abi ben bunları? Gördü ama yazmıyor. Hah yazıyor yazıyor. Beni dinle, karıştır. Lan en son dinleyeceğim adam sen olursun lan. Peki tamam öyle olsun. Ya bu köstekli saat saati ne yapayım? Yani bunu da mı karıştırayım? Nereye attım lan ben onu? Heh. Bunu da mı karıştırayım ha? Bunu nereye karıştırayım? Bunu sallayayım mı ya? Köstekli saat işte, bildiğin saat. Ha şöyle zamanı gösteriyor. Çevrim içi. Dayı hayırdır? Hala gördün ama niye cevap vermiyorsun? Hah yazıyor. Bununla da böyle garip bir şey ya. Ne yapacağız buna? Boynumuza mı asacağız? Boynumuza mı asacağız? Onu elleme demiş. Elledik ha. Elledik. Slime zaten kendi karışır. O ne lan? Ha? Slime nasıl kendi karışıyor? Sen ellemesen ya sen ne saçmalıyorsun? Sana soranda kabahat. Kapat telefonu. Evet arkadaşlar. Buna soranda kabahat ya. Bize söylediği şeylere baksana. Yok karıştır. Karıştırmazsan zaten kendiliğinden karışır. Yok saate dokunma. Sa aha dokunuyorum. Aha, aha dokundum. Ha, ne oldu? Hiçbir şey de olmadı. Ne olacak? Seyyah tayfa bunlardan korkar mı? Ama arkadaşlar şu slime'ı bence karıştıralım. Bence karıştıralım. Çünkü bu psikopat bize boş yere göndermedi. Karıştırmazsak kendi karışır falan dedi. Allah muhafaza bir şeyler falan olur. Başımıza bela alır. Hadi şunu bir karıştıralım ya. Bakalım ne, ne çıkacak? Ne olacak içinden? Abi böyle doktor eldiveni gibi eldivenimizi taktık. Ve şimdi böyle sanki kimyasal deney yapar gibi şu slime'ı yapalım. Şöyle öncelikle şunlardan biraz sıkmak istiyorum şuraya. Ne işe yarayacak bu da? Ben anlamadım. Bu nasıl bir şey lan? Tamam şundan biraz sıkalım. Bari gram falan yazsaydın. Miligram falan yazsaydın. Siren misin, kafa mısın, nesin ben anlamadım ki. Şundan da bu da pembeymiş. Rengini görebiliyor musunuz? Biri sarı, biri pembe. Işıklar çok yansıyor. Onun için pek göremeyebilirsiniz. Bu neymiş lan? Bu da slime malzemesi. Psikopat bize slime yaptırıyor bu yaşta. Haydi bakalım şundan sıkalım. Ne iğrenç bir rengi var. Yeşil lan. Heh, açıldı. Arkadaşlar bunu da açtık. İğrenç bir şey. Bu ne abi ya? Psikopat mısın oğlum sen? Bu ne lan? Heh. Bir pis de kokuyor ki bir göreceksin var ya.
Bunlar nasıl oynuyorlar? Aa, vıcık vıcık. Bu ne lan? Neyse biz karıştıralım, öyle dedi. Slime. Evet, slime severler like atmayı unutmasın arkadaşlar. Daha fazla slime videolarının için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gece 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 bir de slime yapma videosu. Siren kafanın çöp slime videosu. Evet. Bize göndere göndere şöyle şöyle karıştıralım bakalım. Ha. Köpürmeye başladı. Bak bak bak. İğrenç. Ne oluyor lan acaba? Lan büyü falan mı yaptı bunun içine? He? Bakın. Pis bir şey yaptık ama anlamadım ki. Evet arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bu manyak siren kafa bize şöyle pis bir şey gönderdi bakın. İğrenç bir şey. Bunu karıştır dedi. Tamam, karıştırdık. Ne işe yarayacak? Ben de bilmiyorum. Bakın. Evet. Bilen yorumlara yazsın. Gece bir de bize slime yaptırdı. Aferin ona. Ama bakın şuna bakın. Şunun iğrençliğine baksanıza. Akıyor ya. Akıcı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Yarınki videoyu kaçırmayın. Videomuza like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, slime videoları için, siren kafa videoları için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.